Herkese merhaba arkadaşlar. R D R ikinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz demek isterdim. Ama gene ne oldu? Dünkü olayın aynısının başka bir versiyonu oldu. Amına koyayım, bir saat video çektim. Böyle güzel, kerhaneli bir bölümdü. Çok sevinçliydim. Ne oldu? Sesimi bu amına kodum mikrofonu kaydetmemiş. Yani illa bir aksaklık çıkacak. Karıncaya demişler, karınca niye götünü veriyorsun? Karınca da demiş ki şansım yaver gitmiyor. Öyle bir olay işte. İnsanı göt veren yapar bu şanssızlık. Çünkü sinirimi bir orospunun evladından çıkarmam gerekiyordu da. Tuttum. E şimdi ben sana eziyet etmez miyim amına koyayım? Gel. Gel. At. Sorgulamayın, sizi de sikerim bak. Orospunun çocuğu. Sen nedir amına koyayım benim önümden geliyorsun? Gel. Gel. Buna ne yapam acaba ya? Gel buraya gel, kaçma. Oo, beni vuruyor. Ne zaten sinirli olduğumu sen bilmiyor musun? Benim sinirli bir insan olduğumu bilmiyor musun? Amına kodumun aveli, yeter. Yarrak kafasına bak, o kadar eziyet ettim hala yüreklenmiş bana saldırıyor. Ya dün Far Cry Primal'da da böyle oldu. Ben emek veriyorum, iki saat video çekiyorum. Ya kayıt olmuyor, ya kameranın anası sikiliyor, ya mikrofonu, ya şaltercinin götü kaşınıyor. Kamp kurduk arkadaşlar diğer bölüm. Tabi siz görmediniz, çok heyecanlıydı. Tren soyduk, vay be. Ne, ne anlardı amına. Keşke kayıt alsaydım. Niye ben üzülüyorum? Siz üzülün amına koyayım. Siz kaçırdınız. Atla. Ne yapıyorsun? Seni yaratan Allah'a kurban olurum. Gitme. Yanınıza uzanabilir miyim? He? Beni görmezden gelmeyin. Bu benim için büyük bir ceza. He, siz yoktunuz, ben bunu kerhaneden kurtardım. Tabi siz oraları göremediniz. Yatağa, yatağa girdim, aynı tokatladım adam. Boys, ava gitmek ister misin?
You want to go hunting?
What are you hunting?
Ne avlıyoruz? Fil mi?
I wish.
Keşke, hayır, dev bir ayı gördüm.
I saw a huge bear, one of the biggest I ever saw.
Geçen bölümde ayı beni avlamıştım.
I reckon nearly a thousand pounds.
dört yüz kilo var tahmin ediyorum.
God.
Amına kodum, beni öldürtmek mi istiyorsun?
Of course.
Geçen sefer ayıya domaldığım yetmedi mi?
Up near the Dakota and Mark.
Bir kere de karıya gitme görevi versenize. Yok ayı avla, yok beni avla. Gel şu erkekle bir sohbet et. Bir tane de bana kadın görevi verseniz artık.
With them, too.
Ayıyı yemlemek için bir şeyler satın alıyor arkadaşlar. Biz niye geyik avlamıyoruz o günkü gibi? Niye ayı, ayı mı yiyeceğiz?
I'm in the market for a new horse. Something strong and fast.
Doğru yerdesin. Şu an için güzel yörük atlar var. Kardeşim bana ele bir at ver ki beni satmasın. Bu arkadaş kimmiş? kırk santimden aşağı değil. İnan bana.
No.
Ne belgesi oğlum, biz belgeyle iş mi yaparız? Benim yedi sülalemde memur adam yok. Hepsi ya esnaf ya çoban.
I got a fella.
Atımın ismi şey olsun ya. Merhametli Çavuş. Evet. Bunlar iki çok uzun oluyor biliyor musunuz? G T A beş arkadaşlar iki gün sonra sizinlerle. Far Cry Primal'ın finalinden sonra G T A beş sizinle arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Okay, I think we need. It's getting late.
Pekala, geç oluyor. Burada bir kamp kuralım derim.
Sure.
Tabi. Ayrı çadırlar değil mi? Ben aynı erkekle bir çadırda yatmam. Götümü güven almam lazım. Kardeşim benim. Ben bu kamp ateşini bulmuşum. Hikaye anlatmadan geçer miyim? Arkadaşlar bir gün iki sevgili kampa gelmişler. Böyle aynı bunlar gibi bir çadır kurmuş. Bunlar çadır kurmadı ama onlar bir çadır kurmuş. Tabii ki sevgili dağda tek başına ne yapar? Acayip sevişmişler. Tam böyle işleri bitecekken bir ayı sesi gelmiş. O an erkek karıyı orada bırakıp kaçmış. Hikaye bu kadardı. Yatalım. Sabah saat yediye kadar yatalım ama.
Better be worth all this. I remember you not being around for a while.
Oh be, yavaş yavaş hafiften sinirim geçmeye başladı ya, bilmiyorum.
Things looser back then.
Çok sinirliydim az önce.
Truth is, there's never really any getting out.
Herhalde emeklerim hep çöp oluyor ya. O yüzden olabilir.
Got your knife?
Aha. Ayı geldi. Onum onum onum. Uuu. Bu orospu çocuğu bizim Far Cry Primal'dakinden de büyük sanki. Ayıyı vur. Ayıyı nasıl vurayım? Ayıyı vur diyor. Eh, nasıl parçal... Ne nasıl vuram? Ne beni öldür. Yan yatırıyor gene amına kodumun. Oğlu beni gene yan yatırıyor. Boğazına bir bıçak darbesi aldı. Amına kodumun oğlu. Kafaya çalış kafaya. Kaç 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 kaç. O diğer sikik nereye kaçtı? Buraya gel Arthur. Arthur nereye gelsin? Göremiyorum ki.
You're fine, old man.
Of course I'm fine. It's, it's nothing. Nothing.
Nail onun bir, bir şey yok. Ayı bizi sikti, hala ona durumunu soruyoruz. Bir an hiç kurtulamayacağım zaten.
You know what, Arthur Morgan? I'm a little old.
Ne var biliyor musun Arthur? Büyük işlerin peşinden koşmak için yaşım geçmiş, artık yıpranmışım.
You can have this.
What is it?
E, ayı bana bunu önceden söyle işte. Ayı benim üstüme çullandığında ben artık yaşlanmışım deme.
From him, but that's another story.
Hop orospu kaçma lan. Yanlışlıkla vurdum. Maksat aramızdaki bağ artsın. Tamam tamam gel buraya gel. Gel buraya ya. Kimse yok mu tanrım? Biri bağırıyor amına. Ben varım ben varım, ne oldu? Burada biri bağırıyor. Aa, sana mı vuruyor? Hemen müdahale etmeliyim. İn amına koyayım, in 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 in. Aldım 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 aldım. Bir şey var mı kardeşim? Yabancı. İyileştir, belki bize bir yararı dokunur.
Got some medicine.
Better than nothing.
Siktir, bunun faydası yok. Bana bak, kanamam var. Ben şimdi sana ananın amına koyarım, sen bekle. Sen bekle. Orospunun çocuğu, kanaman var he. Biri sana yardım ediyor, seni itten köpekten kurtarıyorum. Bu benim işime yaramaz. Bir balık tutuyor. Nasılsın abim? Acaba ne tutacak?
Fine morning, partner.
Selam verelim.
Friend, didn't mean to.
Selam vereyim dedim ya.
Ain't how I like to pass.
Bir yarrağımı yakalayamamışsın zaten. Niye hepiniz bu kasabisiniz ki? Hele in arabadan, in attan in. İn attan in. Niye hepiniz bu kadar asabisiniz ki? Ne yaptım dedim, bir selam vereyim dostça. Canını mı istedim, karını kızını mı istedim? Kaç kaç kaç, kimse bizi görmedi.
Giddy up.
Kaç amına. Geri zekalı. Yağmur suyunda balık mı tutulur? Hayvan. İyileşmiş, ölmemiş. <laughs> Kendini delliğe verme bir daha. Gerçi atı bağlamamız gerekiyordu değil mi? Gel la gel, seni bağlayayım hele gidelim gel. At ortalıkta bırakılır mı?
I will cut the damn wolf loose!
Hırkızların içinde. Ödemelisin. Ananın amına giriş ücretimi mi ödeyeyim?
Like I thought. You ain't ready for this.
Ödemelisin diyor bana. Atı bağlayalım ve gidelim şuradan ya. Şu ödemelisin diyen herifi ben bir halledeceğim. Hele dur, kim, kimi ve neyi ödemeliyim? Sonra ama. Geldik yeni göreve. Şuradan mı gidiliyor acaba? Bakalım hele. Oo, eğlence var. Sonda karılı kızlı bir görev ya. Oyna.
All right, there we
Ne oynasam amına. Evet geldik.
Arthur!
Aha Arthur, Arthur buraya gel.
I want
Uf benim hatun.
Pleased to meet
Arkadaşlar geçen ben bu hatunla var ya.
Just a toughest
Taş gibi sağlam daha adam sen misin? Ha valla benim.
Oh, be quiet, Anastasia.
Amerikalılar rahatta.
Anyone can tell this one is a
Ya he he ben karılara bin ayrı davranırım bin ayrı.
Yes, he's a pussy.
Ömrümde ben karınca incitmiş adam değilim.
And that's all, Arthur. Whatever you say. How much you cost anyway?
Her neyse fiyatın kaç senin?
Ain't that a nice way to talk to a lady?
Bir hanımefendiye karşı pek de hoş bir konu.
Oh, I didn't know I was talking to you.
<laughs> Amına kodumun sığırı. Gelmiş karıya merhaba diyeceğine fiyatın ne diyor? Kaçırdı kızları, seni öldürürüm Arthur.
You got a fine way with the women, amigo.
Yeah, regular dandy and a charmer. Where's Bill?
Allah belanı versin ya.
Oh, man. I dread to think about it.
Hey, hey, hey. There he is.
Bu kim la? Bu da yeni sıkıntı çıkaran herif mi bana? Bak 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 bak. Benim olduğum mekanda kavga he? He, bütün sığırlar şimdi iç içe girdi. Bana ne saldırıyorsun amına kodum oğlu? Sen de beni mi gözüne kestirdin? Beni mi rakip gördün? Orospunun kızı. Yandan sağdan donat. Dermona karşı. <laughs> Savunma için R yap. Hı? Yo. Ula ula sandalye yok mu, ben bunun kafasına kıram, dur dur. Yani öldürürüm ha. Ya bir sandalye verin bana. Sandalyeyi nasıl alacağım? Eh, kavramak için eh. Neyi kavrayayım amına koyayım, vursana. Öldürdü beni ya. Öl Aha vallahi yatırdım. Ver sandalyeyi. Oğlum ben kimin tarafındayım amına? Oo, rakip geldi. Hadi Tommy karış. Buraya gel seni küçük Meksikalı. Seni bir sikerim görürsün ki Meksikalı. Bak biri biri kafamda sandalye kırdı. Bak biri kafamda sandalye kırdı. Böbreğe çalışıyorum. Ya bırak ha! Bırak! Elime var ya, ben sandalye almayı bilsem bunları bir yatıracağım da jef. Bak bak ben adamın kafasını duvardan duvara vuruyor. He? Hele bir bana bak. Delikanlı seni de bir erkekliğini göre. Oo mıda kızı bir katlanın <laughs> beni öldürecek. Ananı sikeyim senin.
Come on, pretty boy. Pretty,
Ayı bırak da gideyim.
pretty boy?
Sikerim şimdi seni, dur dur, bu milletin ortasına bu karının kızın içinde beni öldürdü.
I ain't even...
Ayı ayı.
Come on.
Ayı olmuşsun da adam uçan tekme nasıl atılıyor?
You won't be so pretty when I'm done.
Öf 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 öf, benim böbrek ifla, iflas.
I got this son of a bitch.
Bana bir de uç diyor seni. La silah ver silah. Amına koyayım silah ver. Ne yapacağım ya? Valla beni beni boyun kilidini aldı. Nasıl kurtulacağım? Böyle bir ayıyla dövüşürken çok da bir şansınız yok. Ya bırak artık ha. Ananın amcığına motorun yağı girsin, motorun yağı. Aaaa! Öldürürüm. Bırak. Orospunun kızı eyle, eyle feyle kurtul kurtul, beni boğacak. Kafamı çamura bastırıyor amına. Ulan ben bu dövüş mekaniklerini bir öğreneyim. Ben seni gibi şişkoları nasıl boğuyorum hele o zaman görürüz o zaman. Oh! Ne oldu? He? Domuz! Amına kodumun oğlu. İzleyin izleyin. İzleyin. Saygınlığınız bana artsın. Bak domuza vuruyorum ölmüyor.
Stop!
Dur dur lütfen lütfen yalvarırım.
I beg you, stop.
Seni de öldürürüm bu şişkoyu da.
I won the fight already, surely that's enough.
Yetmez.
What business is it of
No business.
Niye ben altta beni amına koyayım boyun kilidini almıştı, birinizde ses çıkmadı, iki üç salladık. Hemen ayırdınız. Kasaba milleti var ya. Kimse bilmiyor, ben daha çok yaralıyım.
Making new
Full böbreğe çalıştı. Karaciğer iflasından ben iki yıla.
Look who we found.
Ya benim amacım neydi biliyor musunuz? Dedim bir tane sandalye alayım, bir tane <laughs> orospu çocuk kafasına vurayım.
We ain't Blackwater.
Bir türlü nasip olmadı ya. İnşallah o karı kız beni görmüştür dövüşürken.
Loaning. Already?
You know how it is. People is happy to borrow off someone like me, enthusiastic paying back to
Gene mi bu amına koyayım? Tefecilik ve diğer günahlar. Ben daha çok diğer günahlarla ilgilenmek istiyorum ama. Arkadaşlar bizi bunlar vergi memuru etti. Dedi git borçlulardan borcunu mu iste, vergi tahsil et gibi bir şey dedi. İnşallah adamlar bizi kurşuna dizmez. Bir bakacağız hele. Buranın amına koyayım, Şefkat Tepe gibi tepe. Evet geldik. Şimdi borçlulardan borcu tahsil edelim. Borçlu nerede? Borçlu ibne nerede ola ki?
Knock, knock, Mister Roble.
Kimse var mı?
Przepraszam, co pan robi w moim domu?
Affedersin, evimde ne işin var? Borç. Sen misin borçlu?
God damn it. English? You speak English?
İngilizce biliyor musun dedim. Ben e, Silizya.
Yeah.
Silizya'na ilk defa diyorum ha.
I'm here for money.
Para için buradayım.
You borrow. We've all
Lan yabani versene parayı bak, bir sağa sola yatma ha.
Where is it?
Öldürürüm şimdi ya, göt verene bak. Hayır hayır. Bence bunu bir güzel vuralım, bu bize parayı versin.
Now, you remember where you're keeping that?
Kalk. Kalk. Ver lan parayı. İlla, illa iki üç tane yiyeceksin, öyle verir.
Trochę czasu.
Biraz zaman ver, parayı alacağım.
No, don't understand you.
Yo yo döv. Ver lan paramı.
God damn it.
Amına kodumun oğlu, ben zaman maman tanımam, ver.
Stop! Już nie mam siły.
Dur, tükendim artık. Döv. Ver parayı. Ver. Versene şu parayı, ver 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 bak. Daha bu kadar daha fazla vurulmuyor.
No, no.
Hayır hayır hayır, lütfen olmaz.
And here.
Evi amala diyor. Borcunu veremiyor ya. Çekmeceleri bir karıştıralım. Al. Ne bulduk?
No.
Antika saat. Oh! İşte bunu sevdim.
Yes, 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 yes.
De no no no, bu da de yes yes yes. Yes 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 kle. Alalım. Burada ne varmış? Gümüş küpe. Borç tahsil edildi. Eyvallah kardeşim benim. Cansın can. Bir ihtiyacın oldu mu?
Okay, that should about cover things.
Abin her zaman burada. Ben seni sevdiğim için seni dövdüm. Gidelim arkadaşlar, bu aldığımız değerli eşyaları kampa verelim. Bizde kalamaz. İşte bizi kampa almazlar bir de ömür boyu.
How did you get on, Herr Morgan?
Vallahi adama nazikçe gittim hocam.
Got it on the smallholder, but didn't even speak English.
Dedim beyefendi böyle böyle yani vermeniz gerekiyor. O da sağ olsun beni kırmadı.
I'm pleased.
Başta böyle sağa sola yattı.
And when the pleasure you're after, there is one other.
Ben nazik bir dille konuşunca bana her şeyini verdi.
Farmer, fellow I met in Valentine, Mister Town.
Tahsil ettik yani hocam.
The opinionated little do-gooder?
Böyle giderse bu kampı kurtarırız.
Yeah, I know the one. I certainly know.
Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu oyunu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.